Islak kek yapacağız. Ve evde herkesin, her çocuğumuzun özellikle çok sevdiği, öğrencilerim de eminim misafirleri geldiğinde ve hatta evde sürekli bunun bulunmasını isteyeceklerdir. Ne yaptım? dört yumurta, bir su bardağı. Su bardağım bu benim her zaman gösterdiğim ölçüyüm. Şekeri çırptım. Kek yaparken iyi çırpılması çok önemli. Yumurta, şekeri çırptım. Daha sonra bir su bardağı süt koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Daha sonra da unumuz var. Bir buçuk su bardağı unun içerisine üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı koydum. Önceden böyle hazırlarsanız un karışımını, katı karışımını çok daha rahat olacak. Evet, bunların hepsini koyup şöyle bir karışmasını sağlayacağım. Ondan sonra da tereyağıyla yağladığımız kalıbımıza boşaltacağız. Unu farkındaysanız bir buçuk su bardağı dedim. Fazla değil yani. Çok unlu olmayacak. Evet, bol kakaolu harcımızı, yani kek harcımızı yaptık. Burada özellikle ben kakaoyu çok kullandım. üç yemek kaşığı kullandım. E, bu arada iyice karıştırdım ama yine de karışmayan bir yer kaldıysa unun katı kısımdan, işte kabartma tozunu da biliyorsunuz içine koymuştum. Tekrar ezdim kalan kısımlarını. Tereyağıyla yağladığım kek kalıbıma şöyle boşalttım. Dikdörtgen olursa kestiğinizde çok daha güzel şekil alacak. Kare kare keseceğim ve üzerine ıslak kek adı üzerinde ıslatacağım. Harcımı da hemen sağda görüyorsunuz tencerenin içerisinde. iki su bardağı süt ama önce katıyı koyuyorum. Yani iki yemek kaşığı kakao koydum tencereye. iki su bardağı süt koydum. Bir çay bardağına yakın zeytinyağı. Ben sızma yağı kullanıyorum her zaman, yine öyle diyeceğim ama siz hiç fark etmez hangi yağ kullanıyorsanız. Daha sonra onları şimdi ne yapacağız? Bunu ocakta şöyle bir taşım kaynatacağım. Pastamız fırından çıktığında güzel kestikten sonra bu harcı, bir taşım kaynattığımız bu harcı üstünden gezdirip iyice çekmesini sağlayacağız. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Bunu fırına vereceğim. yüz seksen derecede. Her zaman kek hamurumuzu biliyorsunuz kürdanla bakabilirsiniz. kırk dakikadır genelde pişme süresi ama yine de size kürdanla bakmanızı öneriyorum. Pastamı ben aslında kırk dakika dedim ama otuz beş dakikada benimki oldu. Eminim sizler de dedik ya otuz dakikadan sonra bir bakın kürdan koy, sokun. otuz beş dakika ideal olacak yani. Şimdi pastamı biraz beş dakika dinlendirdim soğuması için. Pastamı atarken de e, biliyorsunuz üstüne koyacağımız, ıslatacağımız ölçüleri daha önce söylediğim. Onu bir taşım kaynatmıştım. Bu da soğudu, ılıdı. E, pastamı da bir beş dakika bekledim. E, çok kaynarken değildi. Sonra şimdi şöyle keseceğim. Sonra o ıslatacağım ölçüyü koyacağım.
Evet, ben bunu altı çarpı üç, on sekiz dilim yaptım. Yani on sekiz parça kekimiz var. Şimdi bunun üzerine şöyle ıslatacağımız harcı her tarafına eşit gelecek şekilde boşaltıyorum. Şu şekilde. Dilimlediğimiz için her tarafını bunu ıslayacaktır. Evet, böyle çekmesi için bekle